Yemen ordusu, İsrail'e savaş açtığını tüm dünyaya duyurdu. Yemen Silahlı Kuvvetler Sözcüsü yaptığı açıklamada, Yemen Silahlı Kuvvetleri olarak ahlaki, insani ve dini sorumluluğumuz gereği ve Yemen halkının talebi ile, Gazze'li mazlumlara yardım elini uzatıyoruz. İsrail'in azgınlığı durana kadar füze atışlarıyla Filistin direnişini desteklemeye devam edeceğiz. Filistin'i savunmak kutsal görevimiz ve her şeyi yapmaya hazırız. Bu kapsamda Allah'ın yardımıyla işgalci İsrail'in hedeflerine çok sayıda balistik füze fırlattık. Filistin'in yanında olsaydık yüz binlerce Yemenli ile birlikte Filistin halkının yanında savaşmaya giderdik ancak oraya ulaşmanın bir yoluna ihtiyacımız var. İsrail'in saldırganlığı durana kadar füze atışlarıyla Filistin direniş güçlerini desteklemeye devam edeceğiz, dedi. Makroçip bugün haftanın ilk yazısı. Gelin bir yelpaze üzerinden gidelim. Kemal Bey'den başlayıp, H A F Y A'ya uzanalım. Oradan N V I D I A Y I N T E L E geçelim. Çin'i unutmadan Londra'ya uğrayalım. İsrail H A M A S savaşına bakalım. H A M A S I N adımlarını inceleyip asıl savaşın merkezine gelelim. Bir de yerimiz kalırsa A B D'nin Akdeniz'e indirdiği donanmaya detaylı bir el atalım. Günün esprisi, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu Bey'den geldi. Kaç kez seçim kaybettiğini kendisinin bile unuttuğunu düşündüğüm Kemal Bey, değişim yapacak mısınız, şeklindeki bir soruya, evet değişim yapacağım. Kurultayın hemen arkasındaki tüzük kurultayına dikkat edin. Kamuoyunun benden beklediği değişimi yapacağım, cevabını verdi. Akıl alır gibi değil ancak gerçek. C H P'yi bitirip kenara atılmasını sağlayan Kemal Bey, değişimden söz ediyor. Değişim, demek istifa etmesi demek. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl törenlerine bakacak olursanız, Kemal Bey'in etkisinin de isminin de olmadığını görürsünüz. Halk kendisini ekmekli etti, yolladı. Anlamak istemiyor. Fiilen bittiğinin farkında değil. Güvendiği biri olan biteni anlatsa fena olmaz. C H P'ye neden uzandık? Anlamadım. Artık tek sütun haber bile olamayan bir parti haline getirildi neticede. Devam. Olayların merkezine doğru ilerleyelim. Bizim gazetelerde, televizyonlarda küçük bir haber bile olmayacak eminim. Red Wings Havayolu şirketinin Tel Aviv'den kalkan uçağı, M A H A Ç K A L E havaalanına inmesinin ardından saldırıya uğradı. Büyük bir kalabalık aprona girdi. İsrail'i aradı. Olaydan sonra açıklamayı P E S K O V yaptı, yaşanan olaylar büyük ölçüde dış müdahalenin bir sonucu. Konuyu iyi biliyoruz. Aşikar. Yani İngilizler burada kışkırtma içinde. Biz de buna izin vermedik. Haberimiz olmasa da durumu kontrol edebildik. Araştırmalarda tüm yollar Londra'ya çıkıyor. Savaşın büyük hızla sürdüğü Gazze'de katliam bitmiyordu. Kimsenin dur demesi de mümkün görünmüyordu. Bebeklerin, çocukların, kadınların, hastaların, yaşlıların öldüğü, bombaların hiç susmadığı coğrafyaya huzur gelecek gibi değildi. yedi Ekim'den bu yana, savaşın asıl tarafları başka, diye yazıyorum.
Bugün yine o çerçeveden gidelim. Hamas bir figür olarak öne konuldu ve operasyona devam ediliyor. A B D, donanmasını Akdeniz'e yığdı. Bütün bu adımlar Hamas için olabilir mi? Mümkün mü? Asla ve kata değil tabii ki. Küçük bir sınıflandırma yapalım isterseniz. Mesela U S S Gerald R. Ford'u başa koyalım. Yanına hemen U S S Thomas Hudner, U S S Ramage, U S S Carney, U S S Roosevelt, U S S Normandy'yi eklemek zorundasınız. Ayrıca U S S Dwight beş yüzüncü Eisenhower'ı not düştüğünüzde ise U S S Gravely, U S S Mason, U S S Philippine Sea kadroya katmak zorundasınız. Öte taraftan Akdeniz'de buluşan A B D donanmasına U S S Bataan, U S S Mesa Verde, U S S Carter Hall, U S S Stethem, U S S M C Faul, U S S Arleigh Burke, U S S Paul Ignatius, U S S Bulkeley, U S N S Laramie, U S N S Medgar Evers, U S N S Yuma, U S N S Trenton'u kesinlikle katmalısınız. Çünkü hepsi ve daha fazlası Akdeniz'de. Yolda olanlar da K I Z I L D E N I Z'den gelenler de var. Peki bunlar Hamas için mi? Elbette değil, olamaz da zaten. A B D bölgedeki İngiltere ve Çin ile ilişkili güçleri tasfiye etmek istiyor. Anlaşılması gereken bu. Bu ittifaklar içinde yer alanlar da doğal hedef. Mesela Londra ile gizli iş tutan Netanyahu. Bir süre sonra kesinlikle gidecek. Düzenleme yapmak istediği yargı paketiyle birlikte. Hamas saldırısından sonra yazdığım gibi A B D, Çin ile yakınlık kurulmasını istemiyordu. Kendi güvenlik anlayışları bunu emrediyordu. Bu yönde adım atıyorlardı. İsrail, Londra ve Çin ile yürümek için iştahını artırmıştı. Çin'in de zamana ihtiyacı vardı. Neydi bu zaman? Evet, buralarda kimse ilgilenmiyor ancak Çin'in çip endüstrisinde bağımsız olması A B D için yıkım demekti. İsrail bu konuda Çin'e kapı aralıyordu. A B D'yi çıldırtan da buydu. Tel Aviv'e çökme nedenleri de bu. Ayrıntılara geçelim. Daha rahat anlaşılır. Intel, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İsrail'e girdiğinden bu yana İsrail'e on yedi milyar dolardan fazla yatırım yaptı. Hayfa, Petah Tikva ve Kudüs'teki üç Ar-Ge merkezinin yanı sıra Kiryat Gat'taki üretim tesisinde on bir bin yedi yüz çalışana istihdam sağlıyor. Intel, şu anda İsrail'de yaklaşık kırk iki bin işçi için dolaylı istihdam kapısı. Intel, İsrail, küresel bir teknik yetenek yenilik merkezidir. Şirketimizin önemli küresel üretim ve Ar-Ge merkezlerinden biridir, dedi. Olaylara böyle bakıyorlardı. Yapay zeka ve çip konusunda orada olan önemli bir oyuncu daha vardı. Nvidia, Apple'da, Amazon'da, Microsoft'ta, İsrail'de vardı. Hepsi birlikte çip için mücadele veriyordu. Hayfa bu pencereden bakıldığında da çok kritik öneme sahipti. Çin'in Hayfa limanını almasının nedenlerinden biri de buydu.
H A M A S I N düzenlediği baskından sonra kaç kişi yaşamını yitirdi tam rakamları bilemiyoruz. Kaç kişi kaçırıldı bunu da kestiremiyoruz. Fakat o hengamet bir isim öne çıkıyordu. Ve kaçırılanlar arasında özel bir yeri vardı. O isim Nvidia mühendisi Avinatan Or'du. Bu isim çip teknolojisinde kritik bir role sahipti. Kiminle ne kadar yakınlaştı? Londra'ya ya da Çin'e bu konuda bilgi sızdırdı mı? Teknoloji transferi için adım mı attı? Bilemiyoruz. Ancak o kaosta bilinçli kaçırılan tek isimdi. A B D donanması, İsrail'deki kritik yatırımları biliyor ve onu korumak için oraya gücünü yığıyordu. İsrail'e düzenlenecek saldırı, kesinlikle çip merkezilerini hedef alacaktı. Bu da savaşın hiç olmadığı kadar büyümesi anlamına gelecekti. Bu nedenle Hizbullah üzerinden İran'ı doğrudan uyardılar. V U R U R U Z dediler. V U R U R L A R da. Çünkü bu çip meselesi onlar için beka sorunu. Çin ile İngiltere ile olan temasın sertliğini ve tonunu çip teknolojisindeki adımlar belirleyecekti. Çin'in bu teknolojiye ulaştığını bilseler yarın tüm dünya bütün hızıyla ısınırdı. Pasifik bir anda ateş topuna dönerdi. Bu kaçınılmazdı. Belki dün oyunu kuran ya da bozan P E T R O L D Ü. Bugün ise çip. Bombalar yağıyordu. Binlerce kişi ölüyordu. Asıl mesele ise buralarda hiç konuşulmayan çipti. Patron çipti. Sonuçları çok büyük olsa da savaşa neden olan küçük bir nedendi. Yemen'den son dakika İsrail ve savaş açıklaması. Tüm dünyaya ilan ettiler. İsrail, Hamas'ın başlattığı Aksa Tufanı operasyonu sonrası Filistin'deki katliamı sürüyor. Yemen, İsrail'e Filistin'deki katliamları nedeniyle resmen savaş ilan ettiğini açıkladı. Son dakika Yemen haberleri, İsrail, Hamas'ın başlattığı Aksa Tufanı operasyonu sonrası Filistin'deki katliamı sürüyor. Yemen, İsrail'e Filistin'deki katliamları nedeniyle resmen savaş ilan ettiğini açıkladı. İşte dakika dakika İsrail-Filistin savaşından gelişmeler. Yemen, İsrail'e savaş ilan etti. Yemen ordusu, İsrail'e savaş açtığını tüm dünyaya duyurdu. Yemen Silahlı Kuvvetler Sözcüsü yaptığı açıklamada, Yemen Silahlı Kuvvetleri olarak ahlaki, insani ve dini sorumluluğumuz gereği ve Yemen halkının talebi ile, Gazze'li mazlumlara yardım elini uzatıyoruz. İsrail'in azgınlığı durana kadar füze atışlarıyla Filistin direnişini desteklemeye devam edeceğiz. Filistin'i savunmak kutsal görevimiz ve her şeyi yapmaya hazırız. Bu kapsamda Allah'ın yardımıyla işgalci İsrail'in hedeflerine çok sayıda balistik füze fırlattık. Filistin'in yanında olsaydık yüz binlerce Yemenli ile birlikte Filistin halkının yanında savaşmaya giderdik ancak oraya ulaşmanın bir yoluna ihtiyacımız var. İsrail'in saldırganlığı durana kadar füze atışlarıyla Filistin direniş güçlerini desteklemeye devam edeceğiz, dedi.